Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisinin iki kalecilerini Muslera ve İrfan Can Eğribayat'ı FC 25'te kapıştıracağız. Bakalım bu challenge'ı kim kazanacak? Beceri oyunlarından en çok puanı kazanan bu challenge'ı kazanır. Toplamda 5 tane farklı modumuz var. Bakalım bu modlardan en çok puanı kim kazanacak? Sizler de tahminlerinizi yorumlara yazın. Muslera mı kazanır yoksa İrfan Can Egribayat mı kazanır bu challenge'ı? Videoyu beğenin, YouTube kanalıma abone olun. Şimdi gelin challenge'ımıza başlayalım. İlk challenge'ımız uzaktan vuruşlar ve İrfan Can Egribayat başlıyor. İlk topu kurtardı, ikinci topu da kurtardı İrfan Can. Victor Osimhen vurdu topu ve yine İrfan Can çıkardı. İrfan'dan güzel bir performans, 4000 puana ulaştı şimdiden. İrfan Can Egribayat kaçırmıyor. 5000 puan oldu, 6000'e çıktı son 5 şut. Victor Osimhen vurdu, İrfan Can bunu da çıkardı. Şimdi İrfan Can yine çok iyi çıkardı. 8000 puanda Victor Osimhen vurdu, yine İrfan Can. Valla 9000 puanda 10.000 oldu son 2 vuruş. Bakalım kaç puan toplayacak İrfan Can, bunu da çıkardı. 12 puana doğru gidiyor. 12.000 puana gitti İrfan Can Egribayat ve bu challenge'dan 12.000 puan kazandı. Şimdi gelin Fernando Muslera'ya bakalım. Şimdi Muslera başladı. En-Nesyri topa vuruyor. Muslera ilk şutu çıkardı. Toplamda 11 şut çekiyorlar. Muslera 2000 puanda, Muslera 3000 puana ulaştı. En-Nesyri son dönemlerde formda. Bakalım atabilecek mi bir gol? En-Nesyri yine kaçırdı. Muslera şu anda 5000, 6000 puanda. Kaldı son 5 şut. Bakalım Galatasaray'ın efsane kalecisi neler yapacak? Bu sezona biraz kötü başladı Muslera. Ama yeniden toparladı. Derbideki performansını çok merak ediyorum. 9000 puanda şu an Muslera. 10.000 oldu. Eğer bunları da çıkarırsa beraberlik olacak. Muslera 11.000 puanda. Son şut Nesyri'den. Muslera bunu da çıkardı. Ve 12.000 puan aldı. İki kaleci de bu challenge'dan aynı puanları topladı. Durum 1-1. Şimdi sıradaki challenge'ımıza geçelim. Şimdi yan toplara bakacağız. Kim daha iyi? İrfan Can Egribayat ilk topu aldı. İkinci topu da aldı. İrfan Can yan toplara iyi çıkıyor. 3000 puanda şu an İrfan. İrfan Can Egribayat yumrukladı topu. Aldı bunu da İrfan Can. Kaldı son 5 orta. İrfan Can Egribayat zor oldu ama çıkardı. İrfan Can bunu alamadı. Osimhen attı golü. 5200 puanda İrfan Can bunu çıkardı. Son 2 orta. İrfan Can çok rahat aldı bunu. İrfan Can Egribayat bunu da aldı. Son pozisyon ve bunu da kurtardı. 9628 puanda. Şimdi bakalım Muslera ne yapacak? Bu challenge'da öne geçebilecek mi Muslera? Muslera başlıyor şimdi. İlk orta geldi. Muslera da yumrukladı. İlk topu aldı. Hepsini çıkartırsa otomatikmen kazanacak. Şimdiye kadar çok iyi başladı Fernando Muslera.
Şu anda 3400 puanda Muslera bunu da aldı. Normalde En-Nesyri'nin kafa vuruşları meşhurdur. Şimdiye kadar Fenerbahçe'de çok iyi golleri var. Ama Muslera çıkıp her topu alıyor. Derbide böyle olacak mı? Bunları da göreceğiz. Muslera aldı bunu. Muslera bunu da aldı. Muslera çok rahat. Bunu da alırsa biter iş. Evet, Muslera bu challenge sonrası öne geçiyor. Durum 2-1 oluyor. Bakalım son 3 challenge'ımızda neler olacak? Sıradaki challenge'ımız isabet challenge'ı. Yine Irfan Can Egribayat başlıyor. İlk pasını attı. 500 puanı aldı. İki kalecinin de hem ayakları hem de ellerine bakılacak bu challenge'da. Bakalım daha çok puanı kim toplayacak? Irfan Can Egribayat. Şimdi toplam 2650 puanda. Şimdi ayakla degajı vuracak İrfan Can. İrfan Can isabetli. Yani Göztepe'de İrfan Can Eğribayat'ın performansını ben çok beğeniyordum. Tabi son dönemler biraz kötüydü ama bunun sebepleri de vardı. Ama yani Fenerbahçe gelmesine sevinmiştim. Livakovic'ten sonra kaleyi de iyi korudu. Yani bana kalsa Livakovic geri dönse bile yani derbiye İrfan Can'la çıkılması gerekiyor. Ama Jose Mourinho ne der onu maalesef bilemiyorum. Şimdi 6100 puanda Irfan Can Egribayat bunu attı ama gelmedi. Top oyuncuya gelmedi. Irfan Can Egribayat attı ayağıyla, şimdi geldi 7200 puanda. Şimdi eliyle kullandı İrfan Can, 9200 puan. Yani Muslera bakalım İrfan Can'ı yakalayabilecek mi? 11200 puan. Irfan Can Egribayat güzel bir puan çıkardı. Şu an durum ya 2-2'ye gelecek ya da 3-1 Muslera öne geçecek. Bakalım Fernando Muslera neler yapacak şimdi? Muslera başlıyor şimdi. Bakalım kaç puan toplayacak Fernando Muslera. İlk yine 500 puanla aldı. Galatasaray'ın efsane kalecisi. Vallahi Taffarel'i de geçti bence ya. Yani Muslera bence Taffarel'i de geçti. Galatasaray'ın yabancı kalecileri gerçekten çok iyi. Mondragon da aldı. Ve şimdi de Fernando Muslera yıllardır Galatasaray'ın kalesini koruyor. Seneye takımdan ayrılacağı konuşuluyor Muslera'nın. Yani Muslera'dan sonra kimi alacak Galatasaray çok merak ediyorum. Muslera şimdiye kadar iyi puan topladı. Burada isabet yok. 7200 puanda Fernando Muslera. Şimdi sağ tarafa yolladı Muslera. Yine olmadı. Yine olmadı. Hala 7200 puanda Fernando Muslera. Şimdi attı topu. İsabet yok. Muslera artık isabeti bulması lazım bu challenge'ı kazanmak istiyorsa derken ilk isabet geldi. 8300 puanda Fernando Muslera. Şimdi 10300 oldu. Bakalım kazanacak mı bu challenge'ı Muslera yoksa 12300 puan ve bu challenge'ı da Muslera kazandı. Durum 3-1 oldu. Avantajı sağladı. Ya beraberlik olacak. Beraberlikten sonra da penaltılara gideceğiz. Ama eğer İrfan Can Egribayat bu iki challenge'dan birini kazanamazsa Muslera kazanır. Şimdi karşı karşıya pozisyonlar. İrfan Can ilk pozisyonu çıkardı. Osimhen geldi. İrfan Can yine çıkardı.
Şimdi Osimhen vurdu. Ayağıyla çıkardı Irfan Can Egribayat. Victor Osimhen attı golü. Burada attı golü Osimhen. Irfan Can Egribayat çıkardı topu. Son iki top. Irfan Can top dışarı çıktı. Osimhen atamadı. 5700 puanda derken bunu çıkardı ve 7346 puan. Çok iddialı bir puan aldı Irfan Can Egribayat. Bakalım şimdi Fernando Muslera ne yapacak? Galibiyeti mi alacak? Yoksa Irfan Can Egribayat kovalamaya devam mı edecek? Muslera başladı şimdi. En-Nesyri geliyor. En-Nesyri attı. Muslera kurtardı. En-Nesyri vurdu yine, Muslera çıkarttı. Muslera bunu da çıkardı. Vallahi çok iyi başladı Fernando Muslera ve şimdi yedi golü. En-Nesyri plaseyle attı golü. Muslera bunu da çıkardı. 4500 puanda son iki şut. En-Nesyri dışarı vurdu. Muslera bunu kurtaramadı ve şimdi de kurtardı. 6503 puan almış. Vallahi Muslera bu challenge'ı kaybetti. İrfan Can beraberliği istiyor. Şimdi son challenge'dayız. Tabi eğer İrfan Can kazanırsa penaltılara gideceğiz. Durum 3-2. İrfan Can Egribayat buradan kaç puan toplayacak? Şu anda çok iyi başladı. 4500, 7000 puanda şu an. İrfan Can Egribayat şimdi bir yan top geliyor. Alırsa uzar ama alamazsa Muslera kazanır bu challenge'ı. 18.000 puanda İrfan Can. İrfan Can çıkardı bunu. İrfan Can yan topu da aldı. 29.000 puanda. İrfan Can çok iyi devam ediyor. 16 saniyesi var daha. Şu an 40.000 puanda. Vallahi çok iyi puana doğru ilerliyor. İrfan Can 54.000. İrfan Can Egribayat her topu tutuyor. Maşallah. Vallahi İrfan Can beraberliğe doğru gidiyor. İrfan Can 87.000 puan. İrfan Can Egribayat 96.500 puan. Vallahi bu puanı Muslera geçebilir mi? Emin değilim. Bakalım Fernando Muslera tamam mı diyecek yoksa devam mı? Penaltılara mı gideceğiz? Muslera başladı şimdi. İlk topu aldı. Fernando Muslera ikinci topa da çok rahat. 2500 puanda. Fernando Muslera bunu da aldı. Bakalım sonuç ne olacak? İrfan Can Egribayat penaltılara götürebilecek mi? Muslera ama çok rahat gözüküyor. Yani İrfan Can'ın puanı da geçilir mi? Yani geçilmez değil ama kalede şu an Muslera var. Ondan da her şeyi beklerim. Muslera şimdiden 33.000'de. Muslera 39.000. Son 14 saniyesi var. 46.000. Muslera çok rahat gözüküyor ya. Vallahi Fernando Muslera tecrübeli file bekçi 68.000 puanda son 5 saniye. 77.000 puanda. Muslera 86.000 yan top geldi. Muslera 96.000 oldu. Muslera 96.500 puan aldı ve bu challenge'ı Fernando Muslera kazandı. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizce derbinin sonucu ne olur? Yorumlara yazın. Galatasaray Fenerbahçe derbisiyle ilgili her gün bir başka video gelecek. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.